YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün KİNEMASTER üzerinden kısa intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoyu aşağıda beğenmeyi kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı aşağıya paylaşmayı unutmayın diyorum. Ve KİNEMASTER uygulamasını açmakla başlayalım. KİNEMASTER açtığımız hemen artı kısmını tıklayıp on altı nokta dokuzu seçiyoruz. Ve e, yapacağımız video için yukarıdaki medya seçeneğine tıklıyorsunuz. Fotoğraflar kısmından arka planı hemen iki tıklada da seçelim. Bunu seçtim. altmış bir e, bilimsel bir video çekeceksiniz ve bilimsel bir intro yapacaksınız. E, arka planı seçtikten sonra katman kısmına yani yazı kısmına tıklıyorsunuz. Buraya ne diyelim? E, uzay hakkında bilgiler bir gider yani dedik. Sesimizi koyduk, sesimizi isterseniz büyütelim. Sizden efekti koyabilirsiniz isterseniz. Şöyle sağ kaydı diye ekleyelim. Ses kısmından, müzik kısmından şey tıklıyorsunuz, alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Bakalım. Bu şekilde intromuzu kısa intro yapabiliyoruz. Hoşçakalın.